Teşkilat dizisi Ağustos ayında sete çıkıyor, yeni sezon çekim hazırlıkları başladı. Yeni sezonun en büyük bombası Murat Yıldırım'ın diziden ayrılmasından sonra Tolga Sarıtaş'ın kadroya katılması oldu. Tolga Sarıtaş Teşkilat dizisi ile sadece bir sezonluk anlaşma yaptı. Altay karakteri ile izleyenlerin karşısında yerini alacak. Bu şekilde Aybüke Pusat ve Tolga Sarıtaş tekrar bir araya geliyor. Yeni sezonda iki oyuncu daha diziye dahil olacak. Eylül ayının ikinci haftası dizimiz ekranda yerini alacak. Teşkilat dizisi sevenler videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.